Şehirden Haberler programımız tüm hızıyla kaldığı yerden devam ediyor diyoruz. Biz de sizin için tüm Türkiye'yi gezmeye ve aynı zamanda sektörde ün kazanmış isimleri de farklı sektörlerle birlikte sizlerle buluşturmaya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yanımızda sektörün önde gelen isimlerinden otomotiv alanında faaliyetlerini sürdüren Mustafa Bey var. Bakalım burada biz neler yapıyoruz, müşterilerimize kaliteyi nasıl sunuyoruz ve nasıl güven kazanıyoruz diyeceğiz. Ama öncesinde Mustafa Bey'i kısaca tanıyalım. Mustafa Bey, programımıza hoş geldiniz. Öncelikle nasılsınız?
İyiyim, sağ ol, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Biz de çok iyiyiz. Aynı zamanda bizi ağırladınız. Teşekkür ederiz tekrardan Şehirden Haberler ekibi ve ailesi olarak. Buradaki faaliyetlerimizi konuşmadan önce kısaca sizi tanıyalım. Neler yapıyorsunuz? Mustafa Bey kimdir?
Biz burada e, otomobil üzerine, otomobil sektörüne göre çalışıyoruz. Burada ağır hasarlı araçlar yapıyoruz. Ağır hasarlı yaptığımız araçların kimine e, yan tarafına büyük darbeli olan araçlara hepsine yapıyoruz. Müşteri memnuniyetiyle verip gönderiyoruz.
Şimdi faaliyetlerimizi konuşmadan önce kısaca sizi tanıyalım Mustafa Bey. Siz kendinizden bize biraz bahsedin.
Ben bin dokuz yüz yetmiş altı Yozgat Sorgun doğumluyum. Ee, sene seksen dokuzda Kayseri'ye geldim. Sene seksen dokuzdan beri Kayseri'de bu iş üzerinde çalışmaktayım.
Peki ekibimiz kaç kişilik?
Ekibimiz şu an altı kişi. Ee, yaz sezonunda biraz ekip çoğalıyor. Öğrenciler de geliyor. Eğitim alıyorlar, staj görüyorlar. Gördükleri staja göre biz de notunu veriyoruz yani.
Burada stajda gösteriyoruz ve iş e, öğretiyoruz tabii ki en önemlisi. E, peki işletmemizden saat kaçta kaç arasında hizmet alabiliyoruz?
Saat e, sekiz buçukta işe başlıyoruz. yedi, yedi buçuk gibi de kapatıyoruz. Ama yaz sezonu oldu muydu? sekiz, on, on ikiyi buluyor.
sekiz on iki arasında diyoruz. E, mevsime göre de değişiyor tabii ki. Peki buradaki faaliyetlerimiz sadece araba tamiri mi, araba onarımı mı yoksa e, başka faaliyetlerimiz var mı? Onları dinleyelim sizden.
Bizim başka faaliyetlerimiz işte hasarlı araçları müşterinin yetişemediği yerde biz yardımcı olarak kendimiz alıyoruz. Kendimiz yapıyoruz. Boyasıydı, cilasıydı, kaportasıydı, motoruydu. Ondan sonra da müşteriye hizmet olarak geri dönüşümüne para sağlıyoruz kendimize.
Peki bütçemiz her kesime hitap edebiliyor mu Mustafa Bey?
Bütçemiz her kesime e, itaat ediyor. Nasıl? E, elli bin isteyen elli bin, iki yüz bin isteyen iki yüz bin. Biraz da bu ara araçlar pahalı olduğundan dolayı dört yüz beş yüz bin liralık araç satabiliyoruz yani.
Gayet güzel diyoruz. Ee, peki bu işlemleri yaparken müşteri memnuniyetini nasıl kazanıyorsunuz ve aynı zamanda ürünlerinizin kalitesine ne kadar güveniyorsunuz?
Üretimi, üretimi nasıl yapıyoruz? Ee, bizim otomobil sektöründe genellikle çok orijinal parça kullanıyoruz. İşçiliğimize özen gösteriyoruz. Hatasız, kusursuz işimizi yapıyoruz, müşteriye teslim ediyoruz.
Kalitemize değinelim. İşimizin kalitesine. Sonuç olarak burada e, ekip kadromuzla biz hizmetlerimizi gerçekleştiriyoruz. E, ekibimizin yaptığı e, işler de tabii ki çok kaliteli. E, ama ürünlerin kalitesi e, nasıl gerçekleşiyor ve süreç nasıl işliyor? Bunları da dinleyelim sizden.
Sürekli nasıl işliyor? E, düzelecek parçayı düzeltiyoruz. Değişecek parçayı değişiyoruz. Ee, insanın hem bütçesine göre hem vatandaşın bütçesine göre, müşterinin bütçesine göre hizmet sağlıyoruz.
Peki nasıl ulaşabiliriz size izleyicilerimiz, müşterilerimiz? Yani Instagram'da e, hesap isimlerimiz nelerdir? Size ulaşmak isteyenler nereden ulaşabilir?
Bize hesabımızda e, Uygun Otomotiv diye geçiyor hesaplarımız. Kayseri, Koca Sinan merkezdeyiz. E, Fe- Facebook'ta da, e, Instagram'da da, bütün e, sosyal medyada da böyle bir sitemiz var yani.
Böyle bir sistemimiz mevcut dedik. Neden tercih edilmelisiniz diye soracağım. Sizi rakiplerinizden ayıran en büyük farkınız nedir?
Bizi rakiplerimizden ayıran en büyük fark nedir? E, çocukluğumuzdan beri bu işin içinde olduğumuzdan dolayı e, hangi parça, hangi iş, hangi e, saatte, dakikada yapılacağını bildiğimizden dolayı kalite farkımız var ne yazık ki.
Teşekkür ederiz Mustafa Bey. Peki şu anda bizi izleyen ekran başındaki izleyicilerimize veda niteliğinde neler söylemek istersiniz?
Herkese hayırlı işler, başarılar dilerim. Herkes e, sağlıklı, sıhhatli, esenlikle kalsın.
Bugünkü sektörümüzde otomotiv sektörü dedik değerli izleyicilerimiz. Araç alım satımları hakkında Mustafa Bey'le çok keyifli bir yeni bölüm programı çektik sizin için. Biz sizin için Kayseri'ye geldik. Siz de bizim için televizyonlarınızı açın ve bu programı kaçırmayın diyoruz. Bir sonraki durağımızda görüşmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın.